Bâtıla sükût etmeyin. Yanlışa susmayın. Ama baktınız ki fitne çıkacak, herkes Göktaş gibi değil. Rahmetli Göktaş vardı. Kabri nur olsun. Süleyman Göktaş. Tanıdınız mı onu bilmiyorum. O Efendi Hazretleri ona bumbur derdi. Alavezli zümbur derdi. Böyle burnu mübarek büyüktü biraz, böyle biraz uuu ses çıkarırdı. Arı yani arı gibi derdi ona. Çok mübarek. Onun da abisi vardı, Pamuk Dede. Pamuk Dede İstavri köyünde mi miydi? He? İstavri diye. He. Pamuk Dede'yi de çok tanırım. Pamuk Dede de çok mübarek. İsmail Ağa hep gelirdi ben çocukken. Senelerce onunla kaldık yani. Pamuk Dedem aksak idi biraz. Ondan sonra Süleyman Göktaş da bir acayip adam. Hiç taviz vermez. Duymuş ki işte Küçük Mustafa ve Koca Mustafa Paşa'da bir yerde adam peygamberliğini ilan etmiş. Ulan nereden çıktı bu sahtekar demiş. Bastonu da elinde tek başına gitmiş. Zayıf adam. Gitmiş oraya. O peygamberim diyenin de bayağı bir ümmeti varmış yanında. Ya memleket o hale geldi, eşeği şeyh diye çıkartsam mürit bulacak ya. Soran yok, sorma, sor, sorgulayan. Ondan sonra efendim girmiş hemen mübarek adam. Çok da cesurluğu var. Bastonlarını, bastonu da kaldırmış. Ulan demiş, Allah senden başka gönderecek peygamber mi bulamadı lan? Sahtekar demiş. Bu sefer ona inananlar da ümmeti olmuş salaklar işte neyse. Onlar da demişler ki sen nasıl bizim peygamberimize işte böyle sövüyorsun, hakaret ediyorsun falan. Sövmedim lan demiş, ne sövmesi bilmem ne falan. Bunu iyi bir dövmüşler. Gözü şeyi mosmor geldi İsmail Ağa'ya. Dedik Süleyman Efendi ne oldu sana? Dedi böyle, ulan ne yalnız gittin dedik ona ya. Zaten zayıf adamsın ya. Rüzgar geçse devriliyorsun. Hiç korkmaz Allah için. E siz Süleyman Göktaş gibi efendim dayak yemeyi göze alamıyorsanız o zaman sıvışın. Çıkın gidin. Baktın ki adam ayeti inkar ediyor. Hadisi inkar ediyor. E bir şey de desem kavga gürültü çıkacak orada. Dayağı yerim diye korkuyorsan dayak yemekten. De ki ya ben Allahümme inne hâzâ münkerun ve lâ arda. Ya Rabbi burada şeriatsızlık var, münkerdir, sen razı değilsin, ben de razı değilim de oradan kenardan kenardan çık git. E onu da yapmıyorsun, bitene kadar da dinliyorsun. Bitene kadar da dinliyorsun. Olmaz.